Adaletine amenna, azametine amenna. Ama biz aciz kullarını merhametle yargıla. Adaletine amenna, azametine amenna. Ama biz aciz kullarını merhametle yargıla. Sana layık kul olamadık, olamadık, olamadık. Doğruyu bir türlü bulamadık, bulamadık, bulamadık. Sözümüze sadık.
Sabah oluyor ve bir nur vuruyor çadırın dışına doğru. Resulullah çıkıyor. Ebu Bekir ve Ömer başta olmak üzere Kureyş muhacirleri elini uzatıyor. Ensar uzatıyor elini. Hep sancağa talipler. Resul-i Ekrem'in nazarları birini arıyor. Duyulan tek şey peygamber suskunluğu. Sanki nefes alsalar başlarından kuş değil, göğüslerinden canları uçacak. Ve o mübarek dudaklarından bir soru dökülüyor.
Seni seviyoruz. Savunan adam. Öksüzün yanında çaresize dost. Her zaman hayır ile anılan adam. Yalnız değilsin. İşte milyonlar. Seni seviyoruz. Savunan adam. Gergef gergef çile, çile yumağı. Yalnız.
Sonra diyaloglar şöyle. Hocam zafarı tutalım mı kaynaşmak açısından?
Bundan böyle bu caminin adı Merkez Camii değil, Kurtlar Camisi. Bana da İmam Alemdar diyeceksiniz. Bu imam racon kesiyor diyenlere gidin söyleyin. Biz racon kesmeyiz, kurban keseriz. Gametle memati.
<laughs>